Bira kes bi menê xeberê kine dirêj mebêje.
She in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana.
Bu nasıl mix lan?
Olmamış mı?
Meyveli lahmacun gibi bir şey olmuş.
Bunu bir dinle.
Bu da isotlu milkshake tadında.
Davetiyeniz var mı?
Var tabii, erkek tarafıyız.
İsim soy isim?
Serhat Uzun.
Maalesef listede adınız yok.
Nasıl yok? İyice bak.
Yok işte. Bir dakika. Kız tarafında var adınız.
Hata yapmışlar herhalde.
O ne lan? Enişte organik seviyor herhalde.
Ha? Çüş.
Hayırlı olsun Arif abi.
Ne Arif'i oğlum?
Arif abi nerede? Yalnız düğüne mi geldim ben?
He, Arife Hanım demek istediniz galiba. Buyurun.
Bu ne hal abi?
Aylardır iş arıyorum, bulamadım. Son çare...
Ne olur düşündüğüm şey olmasın.
Yok lan, nüfustan pembe kimlik aldım. Düğün biter bitmez boşanıp nafaka alacağım.
Çok tehlikeli bir yatırım olmuş. Tebrik ederim. Geceye kalmadan bulsan.
Var mı bir sıkıntı Mustafa?
Abi davetiye listesini yanlış yazmışlar sanırım.
Ne oldu ki?
Her gelen ben erkek tarafıyım diyor.
Allah Allah.
Çoğu bu bizim damat değil deyip geri gittiler.
Alkışlarınızla damat bey ve gelin beyi piste davet ediyoruz. Pardon, gelin hanımı piste davet ediyoruz. Alkış.
Tuh, yanlış tuvalete girmişim.
Davacıyım komiserim.
Nedir şikayetin?
Evlendim Arife, Arif çıktı komiserim.
Nasıl yani?
Gelin erkek çıktı komiserim, anlasana.
Ulan sahte doktor olur anladık, maaşı iyi. Bir insan niye sahte gelin olur ki?
Konuşsana.
Yoksa bu adamda gözün mü var lan?
Yok öyle bir şey.
Lan Arif?
Tanışıyor musunuz komiserim?
Asker arkadaşım oluyor bu kösnük.
Vay be Kozalak İzzet, komiser oldun ha.
Ben komiser oldum da sana ne oldu böyle Arif? Anlamadın mı sen bunun erkek olduğunu?
Anlamadım valla komiserim.
Ben anlamıştım komiserim.
Yokluk gözünü kör etmiş, fırıncı kulağı gibi elleri var. Biraz insan dikkat eder.
Bundan sonra dikkat edeceğim komiserim. Gerekirse ekspertize sokacağım.
İsmin soy ismin ne senin?
Rahmi gözü açık.
Belli senin gözün açık oldu.
Sen kayıtlarda evli görünüyorsun zaten.
Tuh, yazıklar olsun sana, kandırdın beni.
Düğünden sonra boşanıp sana öyle nikah kıyacaklar.
Şikayetçiyim komiserim bundan.
Ya Rabbi sen bana sabır ver. At bu sahte gelinin nazarete.
Yapma devrem, gözünü seveyim, biz asker arkadaşız. Bari şu gelinliğimi çıkarsaydım.
Yürü yürü.
Düğün bitmeye yakın fark ettim erkek olduğunu.
Verilmiş sadakan varmış. Çok geç olmadan fark edebilmişsin.
Bir adam eşinden boşanmadan başka bir kadınla düğün yaptı ama düğün sonrası tartışma yaşanınca damadın ailesi karakolda şoke eden bir gerçekle yüzleşti. Çünkü gelin aslında kadın değil, takma isim kullanan bir erkekti.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?